Biri çıksa Kur'an'ın getirdiği hakaikten bir kısmına kendi hevesince çocukça bir intizam verse, Kur'an'ın bazı ayatına muaraza için nispet etse, Kur'an'a yakın bir kelam söyledim dese, öyle ahmakane bir sözdür ki, mesela taşları muhtelif cevahirden bir saray-ı muhteşemi yapan ve o taşların vaziyetinde umum sarayın nukuşu aliyesine bakan mizanlı nakışlar ile tezyin eden bir ustanın sanatıyla, o nukuşu aliyeden fehmi kasır, o sarayın bütün cevahir ve zinetlerinden bibehre bir adi adam, adi hanelerin bir ustası o saraya gidip o kıymetdar taşlardaki ulvi nakışları bozup çocukça hevesine göre adi bir hanenin vaziyetine göre bir intizam, bir suret verse ve çocukların nazarına hoş görünecek bazı boncukları taksa, sonra bakınız o sarayın ustasından daha ziyade maharet ve servetim var ve kıymetdar zinetlerim var dese, divanece bir hezeyan eden bir sahtekarın nispeti sanatı gibidir.
Bu boşuna söylenmiş kelamlar değil bunlar. Hepsinin içi dolu. Kur'an-ı Azimüşşan'da haşa, yüz bin defa haşa lüzumsuz ayetler var dediler. Hatta Toparlak Süleyman, cehennem kütüğü, Demirel ne dedi? Türkiye televizyonlarında kaç ayet? beş yüz?
iki yüz elli altı mı?
He? üç yüz neyse üç yüz ayet bir yarım nokta da olsa değişmez de üç yüz ayet medeni kanunlara uygun değil, çıkarıp değişmek lazım dedi.
iki yüz, iki yüz otuz ayet.
Alenen he?
iki yüz otuz ayet.
üç yüz otuz, iki yüz otuz.
iki yüz otuz.
iki yüz otuz ahkam ayetini çıkarmak lazım. Çocukça heves, yani öyle çamurda oynayan terbiyesiz, sümüklü, pis bir mahluk. Saray, müthiş büyük bir saray. Nadide taşlarla örülmüş, yapılmış güzel işlemeli bir saraya gidip çamur atıyor. Bu, bu taşı ben değiştireceğim bunu diyor. Burayı da şey yapacağım. Buraya çamur sürüyor yani. Yaptılar bunu. Ta bin dokuz yüz yirmilerde, yirmi üçlerde başladılar da o zaman büyükleri vardı. Bu en poçikleri de bu pislik yaptı. iki yüz otuz ayeti çıkarmak lazım. Tövbe de etmeden öyle gitti. Bir suç, bir günah aleni işlenirse tövbesi aleni olmak lazımdır.
Bu adamın bütün ümmetin huzurunda ben hata ettim, istiğfar ediyorum, tövbe ediyorum, nadim oldum demesi lazımdı. Hiçbir şey yapmadan gitti. Yerini buldu tabii. Kur'an'ın ayetlerinden iki yüz otuz ayetini çıkarmak lazım. Aynen verdiği misal nedir? İşte o taşla toprakla oynamaya alışmış sümüklü pis mahlukların gidip o muhteşem sarayın taşlarının nizamlarını bozmaya çalışmaları gibi, oraya çamur sürmeleri gibi bir vaziyet. Ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar. Yapamadılar. Ne yaptılar? Yani bin dokuz yüz yirmi dörtte, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafeti kaldırdılar. Şer'i mahkemeleri ortadan kaldırdılar. Tevhide, tevhid-i tedrisatı getirdiler. Kızı olan birbirine karıştırdılar. Tabii o gün çekirdek attılar. O gün çok fazla tahribat belli olmadı. Ama bugün artık e, liselerde, tuvaletlerden e, çocuk topluyorlar. Cenin topluyorlar. Ve e, ahlaksızlıklarını videolara alıp bütün insanlara gösteriyorlar. Lise talebesi bunlar. Tevhid-i tedrisatın şeyleri bunlar, semereler, meyveleri yani meyve veriyor artık. O gün çekirdek attılar, bugün meyve veriyor. Her sahada böyle. Her sahada böyle. Bu e, Birinci Dünya Harbi sırasında şeyden e, Avusturya'dan Türkiye'ye şey gelirmiş. İplik. Kazak vesaire örme ipliği gayet nadide, güzel. Bizim e, şeyler de kendileri çıkrıkta ip yapıyorlar. Onun onu piyasaya götürüp satıyorlar. E, şey bizim hanımlar dikkat etmişler, Osmanlı hanımları. Gidip o çıkrıkta çıkan ipleri alıyorlar. O fabrikadan çıkan güzel iplerden almıyorlar. Soruyorlar niye? Bu bizim kendi malımız, paramız içeride kalıyor. O, onlara paramızın gitmemesi lazım. Bir ev hanımının, bir köylü hanımının şuur mertebesi bu. Şimdi bizim reyimizle çobanın reyi bir değildir diyen ahlaksızın acaba bu hassasiyetinin neresi var? Bu hassasiyetin neresinde o? Bu hassasiyetin ne kadarına sahip? Hiç, sıfır, nakıs. <clears throat> Yani ey insanlar, iki gözle görmeye lüzum yok. Bir gözünüzü kapatacağız.
Bu muvaffak olunur mu yani buna? Adam ne diyecek ne diyecek böyle dürtecek, alttan yine bakacak yani bu göz çünkü göz görecek yani. <laughs> Hepsine tek gözü kapatsan tek gözden bakacaksınız. Ya korkusundan bir şey demese bile korkusundan bir şey demese bile <clears throat> ne yapacak gözünü ama böyle alttan alttan fıtri değil çünkü. Fıtri değil. İnsan tabiatına uygun değil. Sen şeriatı kaldırdın demenen kaldıramıyorsun ki. Kaldıramıyorsun. Bu beden şeriata göre. Bu nizam şeriata göre. Güneş, ay, yıldız şeriata göre. Sen bunu tek gözle bakacaksınız demeye benzer yani. Öyle olmaz ki. İnsanlar ne, ne netice verdi? Ne netice verdi? Kafasını kesip köy meydanına atıyor. Gidiyor eve, çoluk çocuğunu hepsini öldürüyor, bir de kendisini de öldürüyor. Niye bu? Neden? Bu yaygın olan şeyler artık bu hadisat adiyeden oldu. Niye? Fıtrata aykırı kanunlar var, fıtrata aykırı tatbikat var, fıtrata aykırı çekirdek attılar, meyve veriyor. Sen insanlardan kıskançlığı kaldıramazsın. Namusu kaldıramazsın, haysiyeti kaldıramazsın. İnsanlara e, yanlış muamele yaptığın zaman onun tepkisini ortadan kaldıramazsın. Bir ufacık çocuğa bile haksız yere bir fiske vursan sana dikeliyor. Yani dikelmenin ne olduğunu bilmeyen bir çocuk bile sana ters ters bakmaya başlıyor. Bu fıtri bir şeydir. Yüz sene oldu halifeliği kaldırdık, övünüyorlar. Ne yaptınız? Ne yaptınız söyleyin bakayım. Halifeyken bütün alemi İslam sizin destekçinizdi, sizinle beraberdi. Ve dünyada hükmünüz geçiyordu. Dünyada, bütün dünyada hükmünüz geçiyordu. Ne, neydi halife ne diyordu? Diyordu ki cihadı mukaddes ilan ederim. Hindistan'daki Müslümana o gavurlar dokunamıyordu. Amerika'dakine dokunamıyordu. Afganistan'ı işgal edemiyordu. Irak'ta iki milyon insan öldürüp iki milyon kadının rızına tecavüz edemiyordu. Bunları yapamıyorlardı. Halife vardı çünkü. Halifeliği kardın ne yaptın? Orada baş iken, İslam alemine baş iken, beraber iken, arkadaş iken, yardımcı iken, dost iken, ahbap iken, yaran iken Avrupa'nın pisliğini temizlemeye gittin. Avrupa'nın köpeği oldun. Avrupa'nın köpeği oldun.
bin dokuz yüz altmıştan beri bu memleket Avrupa'ya taşınmayı bir marifet bildi. Gidip orada ne yapıyor? Tuvalet temizliyor, bilmem ne, bilmem ne yapıyor yani. Herhalde baş tacı yapmadılar orada. Burada İslam aleminin dostu, ahbabı, yaranı, başı, hamisi iken onu bıraktılar. Halifeliği ortadan kaldırdılar. Avrupa'nın köpeği oldular. Tasmalı köpeği oldular. Allah yüzümüze baktı, yirmi senedir bir adam çıktı da biraz haysiyet, namus, şeref neymiş anlamaya başladık. Ne haysiyet, ne namus, ne şeref, hiçbir şey yok. Altıncı filo geldiği zaman İstanbul'da haşa min huzur, yani söylemek, kadınlar kendilerini süslüyordu ki Amerikalılar geliyor diye. Bu durumda, bu duruma düştü. Haysiyet, namus, şeref bu duruma düştü. Fıtratı zorlayamazsınız. Halifelik gelecek. Bu fıtridir. Bu ihtiyaçtır. Bu alem-i İslam'ın ihtiyacıdır. Bizim memleketimizin ihtiyacıdır. Adam olmanın şartıdır. Devlet olmanın şartıdır. Millet olmanın şartıdır. Baş olmanın şartıdır. Ayak olmak değil, baş olmanın şartıdır bu. Allah taksiratını affetsin. Doktor Rıza Nur öyle diyor hatıratında. Diyor, yahu İngiliz diyor hilafeti kaldırmak için üç yüz sene uğraştı diyor. üç yüz sene. üç yüz sene. Madem hilafeti kaldıracaktınız diyor, bu sofra arkadaşı onların yani. Bu onların beraber sofra arkadaşı bu. Allah'a da inanmayan bir adam o gün için. Madem hilafeti kaldıracaktınız diyor, İngiliz'e diyecektiniz ki biz hilafeti kaldıracağız ama bugüne kadar ne kadar borcumuz varsa siz ödeyeceksiniz. Bundan sonra da yirmi sene, otuz sene, elli sene bizi garanti edeceksiniz. Vagon vagon altın isteriz. Bunları adamlar hemen önünüze sererlerdi diyor. Size vagon vagon İngiliz altını gönderirlerdi. Ama bunlar bedava yaptı bu işi diyor. Gönüllü yaptılar. Kendisi dinsiz, kendisi imansız, kendisi Allahsız. Kendisi İslam düşmanı. Yoksa zerre kadar bir adam açık söylüyor. Diyor ki madem hilafeti kaldıracaktınız, İngiliz'e diyecektiniz ki bütün borçlarımızı ödeyin. Derhal. Bundan sonra bilmem elli sene, yüz senede yaşamamız için bize para gönderin. Onu da derhal. Niye bunu istemediniz diyor. Hilafeti kaldıracaktınız madem.
Ama kendileri gavurun gavuru, İngiliz'in gavuru. İngiliz gavurunun gavuru. Ne anladınız hilafeti kaldırmakla? Ne anladınız? Bir şey, yani kelam-ı ilahinin aksine bir şey yapmaya çalışmak, fıtratı zorlamaktır. Kediyi kuyruğundan çekmektir. Parçalar seni, yapamazsın onu. Canavar kesilir. İnsan ahlakını, insan fıtratını kuyruğundan çekmeye çalıştın mı? Zorladın mı? Bu fıtrat tepki gösterir. Daha hala, hala yüz sene oldu. bin dokuz yüz yirmi dört iki bin yirmi dört milletle devlet boğuşuyor birbiriyle. <coughs> Birbirinin gırtlağına sarılmış. Biz diyoruz tevhidi tedrisatı kaldırın. Ben kızımı oğlanların içine göndermek istemiyorum. Kızımı orada götürüp aşılatmak istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Bu fıtridir, İslamidir, ahlakidir, dinidir, imanidir. Devlet diyor ki hayır, ben senin kızını burada okutturacağım. Yüz senedir birbirimizle uğraşıyoruz ya. Devlet milletle uğraşıyor. Devlet milletin boğazına binmiş. Benim dediğimi yapacaksın. E zorla olmaz ki. Zorla olmaz ha. Niçe bir zorla yaparsın arkadaşım sen ya. İnsanın bacağındaki donuna bir devlet karışmaz ki. Bir devlet bacağına giyeceğin donunu benim istediğim şekilde giyeceksin diyemez, demez. Olmaması lazım. Yeryüzünde böyle bir şey yok. Gavurluğun da bir ölçüsü var. Mao gitti Çin'i gavur etti. Ama ne donuna karıştı, ne dinine karıştı, ne imanına, hiçbir şeye karışmadı yani. Adam iktisadi bilmem ne, bilmem ne fırt sırt kendine göre bir şeyler söyledi komünistçe. Koskoca Çin'i komünist yaptı ama harfini değiştirmedi. Örfüne, adetine, ananezine karışmadı. <coughs> Kendine göre bir inkılap yaptı. Rusya da öyledir. Ama burada, bunu, burada yapanlar sizi biz başka millet yapacağız dediler. Siz Müslüman değil, Hristiyan olacaksınız dediler. <coughs> Esmer kara gözlü Anadolu çocuğunu boz, bozik, mavi gözlü piç yapacaksınız dediler. Olacaksınız dediler. Bize göre onların hepsi piç. Ben hakaret etmek için söylemiyorum. Bizim dinimize göre Allah'ın emriyle olmayan evliliklerden doğan çocuklar piç değil midir? Hakaret etmiyorum yani, hakaret için söylemiyorum. Onlara göre de biz piçiz. Onun doğrusunu Allah bilir. Hristiyanlık, kilisede yapılmayan nikahtan doğanlar piçtir. Onlara göre de biz öyleyiz. Bize göre de onlar piç. Şimdi Anadolu'nun esmer, kara gözlü çocuğunu bozik, piç, İngiliz yap olacaksınız dediler. Olur mu ya? Olur mu bu? Olmazsanız sizi asarız dediler. Alimler asın dediler. beş yüz bin insan seçme, alim, yüksek kültürlü, tahsilli, her biri kitap sahibi, sahibi beş yüz bin insanı sallandırdılar ki bu Anadolu çocuğunu, esmer kara gözlü çocuğu sarışın, efendim mavi gözlü İngiliz yaparlar. Oldu mu? Olmadı. Ne kaybettik? Yüz sene kaybettik. Yüz sene. Yüz senedir devlet milletin külahıyla, sarığıyla, efendim bacağına giydiği şalvarıyla, bilmem ayakkabısıyla uğraşıyor. Böyle bir şey dünya yüzünde görülmemiş. Ha, ve bunu da Allah cehennemin ta esfel-i safilinine atsın, o Menderes garantiye aldı. beş bin sekiz yüz on altıyı çıkarttı. Bunun yıkılmasını, garanti, yıkılmamasını garantiye aldı. Şimdi kimse ağzını açamıyor. Kimse sen busun diyemiyor. Geçen gün bir arkadaş bir bu herifle alakalı bir yazıya bir meşruat yazmak istedi, meşruhat yazmak istemiş. Sakın sil dedim, derhal sil. O adama bir şey demezler, seni içeri atarlar. İşte numunesi burada. Bu adam bir Twitter'dan birisini redlemiş. Adam bir buçuk iki sene gün aldı. Yürür mü bu? Bu yürümez. Ve bunun miadı doldu. Bir yere kadardır. Her şey bir yere kadardır. Zulüm de bir yere kadardır. Bu memleketteki zulümün miadı dolmuştur.
Bu zulüm miadı dolmuştur. Ne der ne der bu millet hürriyetine kavuşur. Bu demokratik, laik, kemali sistemi devirir. Fıtri değil çünkü. Fıtri değil. İnsan ahlakına uygun değil. İnsan fıtratına uygun değil. Örfümüze, adetimize, ananemize uygun değil. Yahu arkadaşım, bir Anadolu çocuğuna etek giydirip askerlik yaptıramazsın. Ama bir şeyin İngiliz'in o kuzeyindeki bir yere İrlandalı'ya etek, etek giydirsin ki asker ola. Her milletin kendine uygun bir işi var. Bizde hakaret için, hakaret için efendim o yeraltı dünyasının efeleri, ağaları birisine hakaret etmek için kadın elbisesi giydirip, etek giydirip resmini çekip ortalığa yayıyorlar. E adam öbür tarafta askerlik şeref için ete, ete, entari etek giymiş. Geçen gün kral da etek giymişti. İngiliz kral da etek giymişti. Hani Müslüman etmişlerdi ya onu, bir birisi vardı. Onu bir Müslüman etmişti onu. Etek giymiş. Kral etek giyiyor. Onlar için fazilet, kemalat. Bizim için hakaret mi hakaret? Sen şimdi bu Anadolu çocuğunun örfünü, adetini, ananesini kaldırıp onun köpekliğini, kediliğini, alçaklığını, namussuzluğunu getirip buradan nasıl yerleştireceksin ya o? Bize göre onlar öyle, onlara göre biz öyle. Bir hakaret için söylemiyorum. Her milletin kendine göre adeti, örfü, ananesi, bilmem nesi var. <clears throat> Yani Kur'an-ı Azimüşşan'ın koyduğu esasları, şeriatı, ahkamı kuvvet zoruyla değiştiremezsin. Ezersin, yıkarsın, dökersin, bitirirsin, yine yeşerir. İşte Aczmendi ilk çıktığı zaman dediler, üç yüz sene, üç yüz sene evvelinden bu dirilme nedir? Bunlar üç yüz sene evvelinden bu şeyden, topraktan nasıl çıktılar? E, bu toprak mümbit, mümbit. Bu toprak Kur'an için mümbit. Bu Kur'an'a hizmetkar, hadim. Bu toprağın her karışında Kur'an için akmış kanlar var. Bu, bu toprağa kötü yerleştiremezsiniz. Belli bir müddet için zulmedersiniz, ezersiniz, dökersiniz. Ama bu buradan Kur'an çıkar, iman çıkar, İslam çıkar, nizam çıkar, halife çıkar.
Buradan halife çıkar. Onun için işte efendim beşerin şeyleri, tedbirleri öyle çamurla oynayan pislik, çamur, hırniki pis adamların gidip o koskoca sarayın efendim taşlarını bilmem nelerini kirletmesini benzetmiş. Aynı doğru, aynı isabet bir benzetme. Allah bunların şerlerini başlarına doluyor.
Amin.
Allah halifemizi geri getire.
Amin.
Gelecek. Halife geri gelecek. Risale-i Nur'da bir şey yazmışsa, bütün dünya benim bu sözümü dinlesin. Risale-i Nur bir şey yazmışsa, okunmasında ve anlaşılmasında bir yanlışlık yoksa, o iş olur. O iş olur. Halife gelecek diyor bu memlekete. Risale-i Nur burası Hilafet-i Muhammedi olacaktır diyor. Bugün değilse yarın. Ben görmesem siz göreceksiniz. Siz görmeyecekseniz onu öbür görecek. Allah o günleri görmeyi bize nasip etsin. Amin. Amin. Sual var mı Mustafa Bey?